Merhaba arkadaşım. Sen de ruhunun yaşını öğrenmek istiyor musun? Evet dediğini duyar gibiyim. Ruhunun yaşını tespit etmek için sana dokuz soru soracağım. Her bir soruyu cevaplaman için on saniyede süre vereceğim. Her bir soruda sana uygun olan A, B, C ve D seçeneklerinden birini seçerek karşılığı olan puanları toplayacaksın. Kağıdını kalemini hazırla. Hadi başlıyoruz. Birinci sorumuz, favori rengin hangisi? A. Gökkuşağı, B. Koyu renkler, C. Sıradan renkler, D. Çok canlı renkler. on saniye süren başlamıştır. A ise on puan, B ise kırk puan, C ise otuz puan, D ise yirmi puan. İkinci sorumuz ise aşağıdaki yiyeceklerden hangisini tercih edersin? A. Sebze yemeği, B. Çorba, C. Oyuncağı için McDonald's, D. Abur cubur. on saniye süren başlamıştır. A şıkkı ise otuz puan, B şıkkı ise kırk puan, C şıkkı ise on puan, D şıkkı ise yirmi puanı seçiyorsun. Üçüncü sorumuz, hangi film türünü tercih edersin? A. Drama, B. Aksiyon, C. Fantastik, D. Doğa belgeselleri. on saniye süren başlamıştır. A şıkkı ise yirmi puan, B şıkkı ise otuz puan, C şıkkı ise on puan ve D şıkkı ise kırk puan. Dördüncü soru ise bebekler hakkında ne düşünüyorsun? A. Bebek bakıcısıyım. B. Yorucudurlar. C. Sevimlidirler. D. Onlarla oynamayı severim. on saniye süren başlamıştır.
A şıkkı ise yirmi puan, B şıkkı ise kırk puan, C şıkkı ise on puan, D şıkkı ise otuz puanı seçmeni istiyoruz. Beşinci sorumuz, şekerlemeler hakkında ne düşünüyorsun? A. Çok güzeldir. B. Onları severim. C. Dişlerim şekerlemeler için çok zayıf. D. Beni şişmanlatıyor. on saniye süren başlamıştır. A. on puan, B. yirmi puan, C. kırk puan, D ise otuz puandır. Altıncı sorumuz, tablet deyince aklına ne geliyor? A. Sosyal medya, B. Süper bir teknoloji, C. Oyun, D. Tablet nedir? on saniye süren başlamıştır. A ise yirmi puan, B ise otuz puan, C ise on puan, D ise kırk puanı seçiyoruz. Yedinci sorumuz ise iki saat boş vaktin olsa ne yaparsın? A. Küçük işlerimi hallederim. B. Uyurum. C. Sosyal medyaya girerim. D. Çizgi film izlerim. on saniye süren başlamıştır. A ise otuz puan, B ise kırk puan, C ise yirmi puan, D ise on puanı seçiyoruz. Sekizinci sorumuz, ev ödevleri için ne düşünüyorsun? A. Çok fazla zaman gerektirir. B. Yeni nesil hiç ödev yapmıyor. C. Eğitim için çok önemli. D. Ev ödevi yapmak benim için çok geride kaldı. on saniye süren başlamıştır. A. yirmi puan, B. kırk puan, C. otuz puan, D. on puan. Dokuzuncu ve son sorumu soruyorum. Sana birisi yanlışlıkla çarpar ve özür dilemez ise ne yaparsın? A. Kötü bir bakış atarım. B. Ah canım acıdı derim. C. Çok fazla takmam. D. Benim hatam diye düşünüyorum. on saniye süren başlamıştır.
A ise yirmi puan, B ise kırk puan, C ise otuz puan, D ise on puan seçiyoruz. Ruh yaşı testiniz başarıyla bitmiştir. Sonuçları toplamanız için size beş saniye veriyorum. Eğer puanınız doksan ile yüz yirmi arası ise ruh yaşınız sıfır ile on yaş arasıdır. Eğer puanınız yüz otuz ile iki yüz yirmi arası ise ruh yaşınız on bir ile yirmi yaş arasıdır. Eğer puanınız iki yüz otuz ile üç yüz yirmi arası ise ruh yaşınız yirmi bir ile elli yaş arasıdır. Eğer puanınız üç yüz otuz ile üç yüz altmış arası ise ruh yaşınız elli bir yaş üzeridir. Bu videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ruh yaşınızı bize belirtmek istiyorsanız aşağıdaki yorum kısmına bize yorum atabilirsiniz. Bundan sonraki kişilik testleri ve ilginç videolar için kanalımıza abone olmayı, bu videoyu paylaşmayı, yorum atmayı unutmayınız. Sebep olan yapan gibidir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.